Yer Florya Atatürk Ormanı'nın hemen içerisinde. İsmi İstanbul Planlama Ajansı ve bu ajans aslında sizin geleceğinizi konuşuyor ve tartışıyor. Sizi de çok sesli bir şekilde oraya davet ediyor. 5-6 Temmuz'da İstanbul'da 2030'da ne olacak, ne olmalı? 2050 yılında ne olacak, ne olmalı? Vizyon 2050 nasıl bir zemine oturmalı? Gelecekte bu şehirde teknoloji hangi seviyede olmalı? Biz neyi üretebiliriz? Yeşil alanlar. Çocuklar için nasıl bir kent istiyoruz? Bağcılar nereye gitmeli? Kadıköy nasıl gelişmeli? Ya da diğer semtler. Onun için bütün İstanbulluları 5-6 Temmuz'da Florya'daki İstanbul Planlama Ajansı kampüsündeki söyleşilere, buluşmalara davet ediyorum. Orası İstanbullu'nun evi. Özellikle gençleri, özellikle akademisyenleri, özellikle iş insanlarını, emekçileri çok özel bir buluşmaya davet ediyorum. Mutlaka gelin, bizimle olun, bilginizi bizimle paylaşın. Sizin evinize, İstanbul Planlama Ajansı'na sizi bekliyoruz.